Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda TikTok canlı yayın hilesi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunun haricinde bu web siteyi vereceğim size. Buradan TikTok takipçi, TikTok izlenme, TikTok beğeni, TikTok jeton ve TikTok yorum hilesi de yapabilirsiniz. Ben bu hilenin linkini açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Siz de tıklayarak bu siteye ulaşabilirsiniz. Eğer ki internet üzerinden ulaşmak istiyorsanız tiktoktakipçim.com yazarak web sitesine aynı şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenip, yorum yapıp ve kanala abone olmanız. Hadi gelin şimdi TikTok canlı yayın hilesi nasıl yapılır bundan bir bahsedelim arkadaşlar. Bu web siteye ulaştıktan sonra şu kullanıcı adı yazan kısım var ya, buraya et işareti olmadan arkadaşlar, yani şu yazdığım işaret olmadan kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ben şöyle doldurdum. Burada max miktar yazıyor arkadaşlar. Max 1000 yazıyor. Biz buraya 1000 adedin üzerinde herhangi bir sayı girmememiz gerekiyor. Yani 1000 adedin altında bir sayı girebiliriz. Bu bizim isteğimize bağlı. Fakat 1000'in üzerinde yazdığımızda hata verecektir. Gönderim yapmayacaktır. Her 24 saatte bir arkadaşlar bu yenileniyor. 24 saatte bir tekrardan web sitesine girerek deneyebilirsiniz. Eğer ki o denediğiniz anda gönderim yapmıyorsa başka saatlerde tekrardan web sitesine girip deneyebilirsiniz. Büyük ihtimalle yoğunluk dolayısıyla gönderim yapmıyordur. Sizi sıraya aldığında bir süre sonra elbette gönderiyor. Fakat eğer daha hızlı gelmesini istiyorsanız daha farklı zamanlarda, farklı farklı dilimlerde bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, keyifle kalın.